Evet.
Merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Evet.
Buyurun Mustafa Bey.
İlk aldığımız sıfır aracı Hüseyin'e teslim ettik. Hüseyin ne yaptı?
İlk başta tabii kaza yaptık haliyle.
Aracı perde çıkardı.
Perde çıkardı, adımız çıktı perçiye.
Bundan sonra <laughs> bizi tanıyan dostlar
Bizi tanıyan dostlar, evet.
<laughs> pert yapılır diye <laughs> müracaatta bulundular.
Evet, itina ile pert yapılır lütfen arkadaşlar.
Varsa aracınız
Telefonum 532 131 61 33. İtina ile pert yapılır. Buyurun.
<laughs> Bu kadar.
Tamam.
<laughs>
Mehmet en az 6 dakika.
Devamını getirirsin.
Yok.
Seni arayan olmadı mı pert yapmak için?
Yok, şu an yok.
Nasıl yok?
Şu anda telefonlar artık susmuyor.
Evet.
Arayan
Bütün bankalar aranıyor. <laughs> Arıyor. Çünkü borcumuz var. Ne yapak? Paramız yok baba ya. Getire de bir iki araba da pert yapak. <laughs> Borcumuzu kapatalım. Anlat.
Siz anlatacaksınız. Açın dedik açtık.
tamam yeter mi daha?
Yetmez ki 6 dakika.
Lan oğlum hayatımızı mı anlatacağız sana?
Anlat anlat hayatını anlat.
Dün Galatasaray ne oldu ya?
İşte baş... Evimizi yaktı.
<laughs> Ocağımızı yıktı, görüyor musun? Bak tek maçtan yattık. Alaydı alırdık. Ama alamadık. Aldırdılar.
Yeter de Hasan bir açın bakalım nasıl oluyor.
Olmaz.
Açsın.
6 dakika.
Niye 6 dakika, kim 6 dakika izliyor ya?
Sen
Ulan millet 6 dakika izlerse canı sıkılır ya.
inan ki sıkılmaz.
Hadi nerede kaldı sigaramız ya?
Deseydin o hazırlığımızı ona göre yapardık anasını.
Vallahi röportaj yapacağımızı ilk başta hazırlık yapardık, ondan sonra yapardık değil mi?
Zemini hazırlardık. 6 dakika röportaj vereceğiz diye. Ona göre bir şekil yapardık.
Benimkisi hazırlıksız.
Evet.
Şipşak.
Hüseyin YouTube'da fenomen oldu ama.
Yani parmağımı da sallasam gülecek arkadaş.
Hüseyin fenomen oldu. Hüseyin tıklanma rekorları kıracak. Gelen tıklayacak, giden tıklayacak.
<laughs>
Tıklamayın lan, mahvoldu. <laughs>
Aziz Başkan'ın dediği gibi tıkla şey gelsin. Alex, nedir onun ismi? Messi gelsin. Tıkla Ronaldo gelsin. <laughs> Bir tanesi diyor gel tıklayayım diye.
Tıklamak lazım diyor ya şey. Şükrü.
Şükrü Başkan geliyor.
Geliyor.
Nereye?
Evet.
Gel lan buraya. Seni de fenomen yapacağız.
Çağır çağır.
Gel lan.
Gel ya, cüzdan nerede ya?
Gel oğlum gel gel, sana baş eşek yapacağız.
Lan bir dakika gel.
Mustafa abi.
Sanki akşamları cüzdanla yatıyor.
Ya cüzdanımı alacağım, daha bankaya gideceğim, para değil.
Hele sen bir yanına git bakın Musa abi ne yapacak sana?
Sana bir vesikalı fotoğraf çekeyim. Fotoğrafını boynuna koy kalsın. Ne yapacaksın sen cüzdanı?
Ya.
Kimlik mi lazım?
Kimlik lazım değil.
Kim sana kimlik soruyor?
Kimlik taşımıyorum zaten.
He?
Kimlik taşımıyorum.
Sana kimlik soran olursa itimat komisyonunda tamam.
O zaman beni tutuklar götürürler.
<laughs> Geç şuraya.
Ya arabayı ver gideyim ya da ben gidiyorum.
Arabayı ne yapacaksın oğlum ya?
Arabayla gidip geleceğim işte.
Nereye gideceksin?
Eve gideceğim, cüzdanımı alıp geleceğim.
Ev. Şimdi ağzımı ne yapacaksın evde ya?
Cüzdanımı alacağım bak.
Lan cüzdanı ne yapacaksın? Cüzdan ne işine yarayacak?
Cüzdan böyle cepte taşınan cüzdan var ya, böyle cepte geçen.
İçinde sanki şey var, katrilyon var.
Kartrilyon olmasa bile bana yetecek kadar para var.
Hepsi borç senin.
Nasıl? O da bankanın parası, benim param da değil.
Bu da bankanın parası. Biz ikisi de aynı mesele ya.
Hadi ver, vereceksen ver gideyim.
Her gün bankalar arıyor abi. Oğlum bankalara sakın bizi çektirme.
Bak kıymetli bir arabam var ya.
Gel evimize gel, evimize gel abi.
Vallahi bak senin peşin bir ama bilmiyorum orada senin kafanı kırarım ha.
Vallahi öyle.
Abi insan.
Şunu yanına bir çağır ya.
He? Daha büyüdü daha o. Bir tane Mustafa kanatını 3 tane suratımıza gördü.
<laughs>
Oğlum yarım saat oldu ama.
Hadi oğlum. Nerede kaldın oğlum orada? Beynimiz durdu be. Bak. Bir uzun bir kısa.
Evet şu sigaranın faydalarından bahset.
Buyurun. Ne yapacağız ya?
Sigaranın faydasından ve zararından bahset.
Yok.
Hadi.
Sigaranın faydasını söylesene Hüseyin. Eskiden 10 kilometre koşardım, şimdi düştü 500 metreye.
Bende hiçbir değişiklik yok. Aynı. Zaten koşmuyordum. Koşmaya da ihtiyacım yok. Neye koşacağım? Neye koşsan zaten faydasız.
Nerede gideyim ya?
Vallahi sen benden katil.
Kanala like atmayı unutmayın. Öpüldünüz. Bye.